Sizi şey olarak da günahım da boynunuza mecliste bunu gündeme getiriyorsunuz. Evet, Şanlıurfa Valiliği yani personelleri Urfa'da halka eziyet etmekte. Ben iki üniversite mezunuyum, tarih öğretmeniyim. Atamam olmadığı için İl Göç İdaresi'nde temizlik olarak çalışıyordum.
Yapma ya.
Yanımda çalışan arkadaşım abisi çıkışı verildi. Yani arkadaşın çıkışı verildi. Daha sonra bunun abisi valilikte çaycı diye onu çıkışını durdurdular, benim çıkışımı verdiler. Ben müdür beye dedim ki ya müdürüm haksızlık yapıyor. İki üniversite mezunuyum, iki yıldır çalışıyorum ve üç yıllık da sözleşmem var. E, ben Harran Üniversitesi tarih mezunu, bir de muhasebe bölümü mezunuyum.
Pardon, nerede, hangi üniversiteden, tarihten mezun? Muhasebe bölümü.
Temizlik yapıyordum ve Suriyelilerin çöpünü temizliyordum İl Göç İdaresi'nde. Evet, çekin arkadaşlar. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza iletmeniz için söylüyorum. Ben parti marti olarak söylemiyorum.
Evet.
Evet, şahsınıza değil.
Anladım.
Ben size inanıyorum, güveniyorum da. En, en güvenli insansınız.
Sağ ol.
Yani Türkiye'de, yani Şanlıurfa'da valilik halkına eziyet etmekte ve ben buradan Şanlıurfa Valiliğini Sayın Cumhurbaşkanımıza, başkanımız vasıtasıyla şikayet ediyorum. Neymiş efendim? Benim abim valilikte çaycıymış. Valilikte çaycıysa ben de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil miyim?
Evet.
Üç yıllık da sözleşmem var.
Hı hı.
Müdür bey bana diyor ki benim buna gücüm yetmedi. Bunun abisi valilikte çaycı diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Ben bu ülkede şimdi ben ne, ne yapayım?
Bak Recep Tayyip Erdoğan, enişten sana bunları söylemiyor.
Evet. Evet. Vallahi ben size tanıdım, size tanıdım.
Ben sana bir iyilik yapayım, eniştenin söylemediği şeyleri ben sana söyleyeyim.
Evet. Evet. Ha.
Vatandaş böyle düşünüyor.
Evet. Bu su aradayız, sokaktayız. Ben ne sizi tanırım ne siz beni tanırsınız. Ben sizin aracılığınızla Sayın Cumhurbaşkanımıza, bak Sayın Türkiye Cumhur Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na Şentop'a gönderdim. Reisi Cumhurumuza mektup yazdım, gönderdim. Defalarca CİMER'den yazmışım. Valiliğe gidiyorum. Çoluk çocuğumla kapıda bekliyoruz, bizi içeri almıyorlar. Niye? Valilik çaycısını korumak adına bu adam kimdir, kimin adamıdır ya? Biz bu ülkede vatandaş değil miyiz?
Anladım.
Evet. Ben yani bu, bu günahımı boynunuza koydum.
Biz Zafer Partisi olarak söz veriyorum.
Evet.
Hepsini geri yollayacağız inşallah.
İnşallah ben size yani Allah razı olsun.
İnşallah. Sağ ol.